Ana dışarıda yağmur yağıyor la. Vallahi bugün çok iyi bir gün olmalı çünkü ben yağmuru çok seviyorum. Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün yağmurlu bir gündeyiz. Bakın dışarıya, yağmurlu bir günde evimin manzarası çok güzel çünkü ormanın içinde yaşıyor. Arkadaşlar ana havada gürlüyor. Vallahi en sevdiğim hava. Hadi bakalım aşağı inelim. Şöyle arkadaşlar, ana gelmişken şu bilgisayara bir oturalım hemen. Hadi bakalım aşağı inmeden önce yapacak işlerimizi bir yapalım çünkü daha yeni uyandık. Şöyle hadi bakalım hemen kaktüs adamın kanalına gireyim. Şöyle hemencik girdim. Ana kaktüs adam yeni video yüklemiş la. Hadi bakalım hemen kaktüs adamın yeni yüklediği videoyu şöyle açayım, izleyeyim. Vallahi çok güzel video olmuş kardeşim. Şöyle hemen izledim videoyu. Şöyle beğeneyim, yorum da atayım. Yoruma ne yazsak? Hmm, yoruma ne yazalım? Yoruma abi seni çok seviyorum, kalp koyar mısın yazdık. Şöyle gönderelim. Ana hava gitgide daha da kızıyor. Şöyle hemencik videoyu da beğendim. Kanala abone de oldum. Bildirimleri de açtım. Ana bilgisayardaki işimiz bitti. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle dışarıya doğru çıkalım. Şöyle hemencik dışarıya doğru geldik. Ana vallahi yağmur çok iyi. Şöyle hemen kapımızı kapatalım arkadaşlar. Tamam. Ana o da ne? Arkadaşlar bu yoksa düşündüğüm şey mi? Vallahi hava yağmurlu, hem de gürültülü, hem de aynı zamanda şimşekler çakıyor. Ve burada da burada da bir parçacık hızlandırıcı var herhalde. Arkadaşlar yoksa bir dakika, hemencecik zorluk moduma bakmam lazım. Şöyle arkadaşlar zorluk modumu açayım. Şöyle ayarlarıma gireyim. Ana zorluk modum değilmiş. Ee, dur bakalım o zaman zorluk modumuzu değiştirelim. Şöyle. Aa bu değil. Bu değil. Bu değil. Ana bu. Arkadaşlar zorluk modumuz flash olmuş. O yüzden böyleymiş. Hadi bakalım arkadaşlar flash olalım şimdi. Dur bakalım arkadaşlar, buna nasıl flash olacağız? Ana arkadaşlar bir dakika. Burada bir şeyler dolmuş. Arkadaşlar ama burada bir şeyler dolmamış. Ee, burada da bir tane buton var. Butona basmam gerekiyor herhalde. Arkadaşlar şu butonu şöyle açalım. Ne oluyor bakalım arkadaşlar? Bir şey oluyor mu? Ana vallahi bir şeyler doluyor arkadaşlar. Vallahi doluyor. Vallahi oluyor. Bir şeyler oluyor arkadaşlar. Bir şeyler oluyor. Hadi bakalım buna binebiliyoruz mu? Ana binebiliyoruz. Şöyle bir kendimize bakalım. Canım şöyle hemencecik bakıyoruz. Nasıl bakıyoruz öyle? Ana burada bir şeyler doluyor. Ne oluyor? Ana vallahi bir şeyler doluyor arkadaşlar. Bir şey mi olacak? <laughs> Arkadaşlar ne oldu? Kafama yıldırım çarptı. Kafama bayağı yıldırım çarptı. Ee, e, bu nasıl olur? Arkadaşlar kafama nasıl yıldırım çarptı? Ee, e, yaşıyor muyum? Yaşıyor muyum? Bir saniye bunu deneyeceğim arkadaşlar. Şu aşağıya atlamak istiyorum. Şöyle. Aa, aa, ayağım, ayağım, ayağım acıyor. Ee, iyileşti. Ee, ne, ne oldu şimdi? Ana arkadaşlar ne oldu? Durun bakalım şuradaki blokları toplayalım. Yukarıya doğru çıkalım arkadaşlar şöyle. Şuradan şöyle yukarıya çıkalım. Ana vallahi çıktı. Şöyle şu blokları da atalım arkadaşlar. Bunlar işe yaramaz. Arkadaşlar ne oldu şimdi? Ana arkadaşlar ne oluyor ya? Aa, yağmur da bitti.
Ana her şey benim için miydi? Bayağı kafama yıldırım çarptı şu anda arkadaşlar. Ne oldu bilmiyorum valla. Durun bakalım arkadaşlar ya. Biraz hızlı gibiyim. Nasıl oluyor bu? Bir dakika, motosikletim de var ama burada şimdi bir dakika ben nasıl hızlı oldum? Şöyle arkadaşlar bir yürüyelim. Ana arkamızda bir şeyler çıkıyor la. Vallahi flash olduk, flash olduk. Vallahi flash zorluk modundayız şu anda arkadaşlar gerçekten. Arkadaşlar flash olmanın zorlukları neymiş? Hadi görelim. Ee, şimdi bu yolda biz çok hızlı koşuyoruz arkadaşlar. Allah çok hızlı koşuyoruz. Biraz daha hızlanabilir miyim acaba? Şöyle arkadaşlar deneyeyim. Ana vallahi hızlı koşuyoruz. Ne oluyor? Ana vallahi kendimi tutamıyorum. Ana gidiyoruz. Vallahi <laughs> kafam. Kafam çok acıyor. Vallahi Şimşek McQueen'in evine kafamı çarptım arkadaşlar. O kadar hızlı geldim ki vallahi saatte üç yüz kilometreyle gittim. Vallahi arkadaşlar hızlı olmak çok kötü. Ana şuna bakın. Vallahi çok hızlıyım. Durun bakalım arkadaşlar. Şöyle şimdi bir şey deneyeceğim. Buradan Tepegözlerin köyüne gideceğim arkadaşlar. Bakalım kaç saniye. Aa, yanıyorum. Yanıyorum, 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 yanıyorum. Vallahi yanıyorum, vallahi yanıyorum. Ana biri yardım etsin, yardım edin. Ee, şimdi hiçbir şey olmadan yandım. Ne yapacağım? Şimdi yürüyemeyecek miyim arkadaşlar? Ne oldu anlamadım ben. Neyse canım, ben şimdi Tepegözlerin köyüne kadar yürüyeceğim. Hadi bakalım arkadaşlar, siz de saniye sayın, kaç saniyede oraya gideceğim. Yorumlara tahmininizi yazın. Hadi bakalım üç, iki, bir, başla. Ana yanıyorum, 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 yanıyorum. Aa, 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 oh, oh, arkadaşlar vallahi yanıyorum. Ne yapacağız? Ben durumu anladım arkadaşlar. Şöyle dışarıya doğru çıkalım. Kendimizi birazcık şöyle tutalım. Ana hızlı gidince çok da hızlı zıplıyoruz. Arkadaşlar sıkıntı şu ki korumalı kıyafetlerimiz olmadan yanıyoruz. Ben bunu yeni öğrendim. Aptal kafa. O yüzden arkadaşlar bizim korumalı kıyafetlere ihtiyacımız var. Bunu da en iyi arkadaşlar Tepegöz köyünde buluruz. Hadi bakalım arkadaşlar şimdi Tepegöz köyüne gidelim. Hem oraya kadar kaç saniyede gideriz, ölçmüş oluruz ne de olsa şu anda flash'ız. Hadi bakalım arkadaşlar, siz de yorumlara tahmininizi yazın. Hadi bakalım üç, iki, bir, başla. Hadi bakalım ne kadar hızlı gidiyoruz şöyle. Hadi bakalım, hadi bakalım, geldik sayılır. Ana geldik. Oh, oh, oh arkadaşlar bileğimi kırdım galiba. Neyse canım, artık hızımı kullanmayacağım canım ya. Kafam çok acıyor. Nerede bakalım şu bizim Bilge, hemen Tepegöz'e gidelim arkadaşlar. Bilge Tepegöz'e gidelim. Nerede Bilge Tepegöz? Ana, aha burada sandık var. E bunu nasıl açacağız? Bu evdeyse demek ki bu. Bu evde bir sandık falan bir şeyler vardır arkadaşlar. Şöyle eve girelim. Ana hiç zorlamadık. Bunlar kapıyı kilitlemiyor mu? Şöyle burada da bir sandık var, açalım. Ana taş kazma bulduk arkadaşlar. Taş kazma ne? Bunlar nasıl taş kazmayla yaşıyor arkadaşlar? Taş kazma ne? Ben elmastan başka kazma bilmiyorum. Neyse bakalım arkadaşlar, mal bulanındır deyip şöyle dışarıya doğru çıkalım. Şöyle. Şunun üstünü kazalım arkadaşlar şöyle. Tamamdır. Ana Aa, Flash'ın yüzüğünü bulduk arkadaşlar. Vallahi Flash'ın yüzüğü bu. Arkadaşlar Flash'ın yüzüğünü bulduğumuza göre artık çok hızlı gidebiliriz. Hadi bakalım arkadaşlar, şöyle Flash'ın yüzüğünü şöyle dışarı doğru vurdum. Ana ne olmuş? Bu ne böyle? Bu ne? Bu nasıl bir teknoloji? Vallahi bu teknolojiyi açık söylüyorum arkadaşlar. Ben kendi paramla bile satın alamam. Neyse bakalım şimdi hadi bunun arkasına geçelim ve bunu giyelim. Sonra da Flash oluyoruz herhalde. Şöyle arkadaşlar geçtik arkasına. Hadi bakalım bunu şöyle giydik. Ana vallahi şu anda Flash oldu. <laughs> Flash almak çok keyifli canım. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi hız zamanı, hızlanalım. Şimdi buradan bizim köyümüze ne kadar sürede gideceğiz arkadaşlar, onu ölçelim. Artık inşallah yanmayız canım. Hadi bakalım kafamızı şöyle kapatalım, üşümeyelim. Şimdi geri sayımı başlatalım arkadaşlar. üç, iki, bir, koş! Ana ne oluyor, ne oluyor? <laughs> Arkadaşlar hızımı kontrol edemedim. Ne oldu öyle? Neyse bakalım tekrardan şöyle dönelim arkadaşlar. Bu yarışı yapacağım. Vallahi ben bu yarışı yapacağım. Şöyle tekrardan hemencecik arkadaşlar koşuyorum koşuyorum koşuyorum. Dümdüz koşuyorum. Ana vallahi koşuyorum arkadaşlar. Şöyle geldik. Nereye gidiyoruz böyle? Ana vallahi yarış pistine gidiyorum. Vallahi kafayı çarptık buraya. Kafayı çarpma çarpıp beyin eridi. Arkadaşlar flash zorluk modu çok iyiymiş. Ana bakın nereye zıplayabiliyor. Hadi bakalım şimdi buradan nereye kadar zıplayabiliyoruz arkadaşlar, onu bir ölçelim. Şöyle hemencik geriye doğru gidelim. Hoppa! Ana vallahi her yere zıplıyoruz ya. Şimdi ise arkadaşlar bu pisti kaç saniyede dolanabildiğimi ölçeceğim. Sonuçta hızlıyım ya, dilediğim her şeyi yapıyorum. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle yerimizi alalım. Ana vallahi o kadar hızlıyız ki yerimizi alamıyoruz bile. Başladık arkadaşlar, siz de bu sürede yorumlarda kaç saniyede buraya dolanacağımızı yazın. Hadi bakalım arkadaşlar, ben beş saniye diyorum. Şu anda da üç saniye oldu bile. dört oldu arkadaşlar. Şöyle tamamıyla da beş oldu. Vallahi beş saniyede koskoca yeri turladı. Arkadaşlar ben hep flash kalmak istiyorum. Bunun için ne yapacağız? Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi bir evimize gidelim. Şöyle hadi evde görüşürüz. Arkadaşlar yolda giderken aklıma geldi. Benim bankada öyle iki tane sandıkta duran bir altın bir de elmasım vardı. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. Bankayı dolandıracağım. Şu anda ayrıca maskeli olduğum için kimse beni tanıyamaz. O yüzden arkadaşlar şimdi arka şöyle bir şey yapacağız. Arkadaşlar bankaya çok hızlı bir şekilde girip o sandıkların içerisindeki elmasları ve altınları alacağım. Sonra dışarı çıkacağım. Ertesi gün gidip bankadan paramı çekmek isteyeceğim. Arkadaşlar bu sefer onlar da soyulduklarını söyleyecek. Ben diyeceğim ki bu benim problemim değil. Daha sonra arkadaşlar bankayı kandırarak ekstra zengin olacağım. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi maskemizi kapatalım da kimse görmesin. Buralara ben kamera taktırmıştım. Şurada ve şurada kamera vardı. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle gidelim ve şimdi hemencecik bankamızı dolandıralım. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle bankamıza gidelim. Şöyle şuradan geldik arkadaşlar, hadi bakalım içeriye girdik. Şöyle şunları alalım arkadaşlar. Şöyle hızlı hızlı arkadaşlar, hızlı hızlı şunları da alalım. Şöyle aldık aldık aldık. Tamamdır arkadaşlar, şimdi dışarıya çıkalım. Şöyle çıktık dışarıya ve gidiyoruz arkadaşlar, evimize gidiyoruz. Kimse bizi takip edemez çünkü biz çok hızlıyız. Hız hız hız. Ana aa, ne oldu? Ayağım kırılmadı, bir şey olmadı. Ana tekrardan mı düştüm bu çukura? Ee, neyse çok param oldu. <laughs> <laughs> Şöyle yukarı ana çıkamıyoruz. Hadi hadi çıkamıyoruz ya. Öf be. Hadi bakalım arkadaşlar. Hoppa hoppa, tamamdır, çıktık arkadaşlar. Arkadaşlar bugün de flash olduk. Vallahi flash zorluk modunu ben çok sevdim. Bakınsanıza ekstradan da zengin oldum. Vallahi yapacak çok şey var ama benim buna zamanım yok arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü gidip jacuzzi'mde eğleneceğim. Hadi bakalım arkadaşlar, ben şimdi kaçıyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bu arada birazdan gelecek olan ekranda sağdaki ve soldaki videolara tıklamayı unutmayın. Bakın arkadaşlar, onlara tıklarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ayrıca dilediğiniz her şey gerçek olur. Bakın benim gerçek oldu ve flash oldum. Hadi bakalım arkadaşlar, görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.